Allah'tan da sahne gideceğiz. Son gün Şey, aperatifleri... Mige. Ne? 10 günü gelmek için buraya evet. mı? Gelseydi ya. Müge sahne sahana gidelim bir yere gidelim. İyi dedik gidelim. Dedi ki burada gelsinler burada kutlayalım. Evet. Yaramaz balon. Orhan bugün kimin doğum günü? Benim. Bana bak kaç yaşına bastın? Gel bakayım buraya. Beş. Beş. Ge. Beş. Kaç? Beş. Göster bakayım elinle. Beş. Aferin sana oğlum ya. Gel şurada bir daha göster, Doğru? bir daha göster resmini çekeceğim. Dur bir daha göster bana 5 diye. Dur öyle değil, öyle değil. Bekle. Bu kızıyor mu? Hadi pasta geliyor pasta pasta pasta. Pasta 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 pasta. Pasta pasta. Geliyor pasta geliyor. <gülüyor> <gülüyor> Pasta geliyor. Pasta geliyor. Kimin doğum günü bugün? Kimin doğum günü? İyi ki doğdun Orhan. İyi doğdun İyi ki doğdun. Kamerayı ben mi çekiyorum Doğru. sen Doğru. resim ben çekiyorum. Bu benim döküm ya. Tamam hep beraber üfleyin, hep beraber üfleyin, üfleyin, üfleyin. İyi ki doğdun Orhan. İyi ki doğdun Saçmalıyorsunuz ya. Dökemeyeceğim pastadan. Herkes Orhan için şarkı söyleyecek. Hadi ben başlıyorum. İyi ki doğdun Orhan. Hadi hep beraber. Çocuklar. Hasta yok o zaman. O... Iki... Aa, bu ne bir bu ne bir yemek? Bu ne Bu ne bir yemek? Dur, dur. dur. Şey, dur. dur. Şey, ne, bunun şeyi nerede? Neyi? E, nerede? Burada. Bu tarafta. Doğdun, e doğdun, doğdun İki doğdun İki doğdun, i̇ki doğdun Orhan. <laughs> Hadi şimdi sevdim. <laughs>

Evet. Evet. Hadi ya hadi. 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 bırakın artık. Şey, kim? Şu, kim? Şu, kim? Evet. Hadi Orhan, fazla mi? Dur bekle bu çay. Orhan güzel mi? Beğendi mi? Beğendi. Şşş dikkat edin. Hop. Ona veriyorum. Durun. Ay ödüm. O, o, bir, iki, üç. Yaptı. İmdat. Kapak kesildi. Yedik. Ama basa üstüne

bekle kurtardım tamam. tamam. bir bak evet, şefik dikkat et bak var Mehmet Ali sanal bayrağını da çekeyim dur ya şurada sanal değil abi delikanlı bayrağı abi evet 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 delikanlı bayrağı bak